Herkese merhaba. Ben üç çocuğum var. İkisi hasta. Biri epilepsi hastası, biri de kalp hastası olduğu için Osmaniye AFAD Müdürlüğü'nden bir yardım istiyorum. Tekrardan tespih gelmesini istiyorum. TikTok'tan paylaştığımız gibi neden tespihten geldiklerden dışarı resmi çekip içeri resmi çekmeyip gidiyorlarmış. Lütfen bize yardımcı olun. Neden 10 milyarımızı asasallara iptal ettiniz? Bazı mahalleler alınmış. Neden zenginler alıyor, fakirler neden almıyorlar? Bizim de para ihtiyacımız var. Ev yok, her şey zam, her şey pahalı. Ben nereye gideceğini bilmiyorum. Allah razı olsun bizim ev sahibimizin. Beni destek oluyor, sahip çıkıyorlar. Komşularım sahip çıkıyorlar, arkadaşlarım sahip çıkıyorlar. Lütfen bana yardımcı olun. İlhan Bey'den, Erdoğan Bey'den, Türkiye'den, herkesten yardım istiyorum. Bana destek olun. Çaresiz bir kadınım. Babaları zaten yardım ediyor. Dedeleri zaten yardım etmiyor. Nereye kadar çaresiz kalacağım ben? Ben çaresiz kaldım. Lütfen 10 milyarımızı iptal etmeyin. Asasallara iptalımız devam etmesin. Paralarımızın verilmesini istiyorum. Herkes çaresiz. Azerbaycan'a çıkamıyorum. Çünkü çocuklar yurt dışında babaları izin vermediği için çıkamıyorum. Çocukları da bırakıp gidemiyorum. Kirayımı da ödeyemedim. Allah razı olsun, ev sahibim de bekliyor yani. Lütfen Türkiye'den, Azerbaycan'dan bana destek edin. Arkadaşlarım, herkes, komşularım bana destek oluyor. Ben devletten destek istiyorum. Devletten yardım istiyorum. Alem yardım ediyor. Herkes yardım etmekten. Nereye kadar edecekler? Herkese borcum var. Nasıl ödeyeceğim insanlar borcu? İş yok. Çocuklar küçük diye çalışamıyorum. Babaları yurt dışında olduğu için, babaları da çalıştırdığı için kimse bakamıyor çocuklarıma. Ne olur sesime ses verin. Çaresiz bir kadınım ben. Allah rızası için bana destek verin. Allah rızası için yardıma ses verin. Haberlere paylaşıyorum. Yorum numara yazıyorum. WhatsApp'tan haberlere yazıyorum. Ama okuyorlar. Dönüş yok. Lütfen haberlerden benimle destek istiyorum. Haberlere çıkmak istiyorum. Belki de bir yardım çıkar diye. Belki Azerbaycanlara destek olurlar. Ne olur bana destek verin. Allah yardımcı edin bana. Yardım edin. Çaresiz bir kadınım ben. Lütfen. Herkese teşekkürler.